Merhaba, selamlar efendim. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün daha dolu bir video yapacağım. Bundan önceki videolarım belli. Nedir? Ne değil? Boş yapıyorum. Olayım bu. Ama bu video beni gerçekten üzen bir konu üzerine. Çok hoşnut olmadığım, beni strese sokan, yoran bir durum. Durum şöyle. VFS Global, İngilizce okunumuyla VFS Global. Vize randevusu, yani vize almanız için aracı bir kurum kendisi. <clears throat> Mesela ben Erasmus'la Polonya'ya gideceğim. Güya. Erasmus kazandım. Kabul mektubumu aldım. Konaklama, o bu her şeyim belli. Ama ve lakin randevu, vize için randevu alamıyorum. Neden? Randevu yok. Birkaç söylem var. Ben önce kendi yaşadıklarımı anlatayım. Benim kabul mektubum da biraz geç geldi. Yani o kadar çok şey değil de. Ne kadar? Ne zaman? 19 değil. Evet. 14 Ocak'ta gelmiş benim kabul mektubum. <clears throat> Bu demek oluyor ki ben 14 Ocak'ta kabul mektubum, aynen 14 Ocak'ta zaten işim bitmiş oldu kabul mektubunun gelmesiyle, sigortayı falan daha önce halletmiştim. 14 Ocak'tan beri bir vize randevusu arayışındayım. D tipi, uzun dönem, 4 ay olacağından ötürü Erasmus için bir vize randevusu. <clears throat> Bulamıyorum. Bayağı yok. Hani şöyle söyleyeyim. Mesela pazartesi günü saat 9'da Ankara'daki randevuların açıldığı söyleniyor. Ben saat 8.30'da 8.40'da girip 9'u geçen vakitlere kadar, 9.30'a kadar. Geçenlerde de oldu. Saat 1'de açılacaktı. Birden önce 12.30'da başladım. Hani yarım saat önce başlıyorum. Bir saat sonrasına kadar sürekli bir şekilde kontrol ediyorum. Gün içerisinde kontrol ediyorum. Açılan yer var mı? Gece 3'te dahi kontrol ediyorum. Ama ve lakin karşıma hiç vize randevusu için boş yer çıkmadı.
Bu bende neye sebep oluyor? Vize randevusu bulduğunda onu bir hafta sonra aynı günün, işte ben de mesela 9.30 falan oluyor galiba. Bugün mesela 28 Ocak. 4 Şubat Salı gününe verir. Tam bir hafta sonrasına. Ondan sonra da vizenin çıkması hani uzun sürebiliyor tabii ki. Belli olmuyor. Diyelim bir hafta sürdü. İdeal. Yani en az o kadar sürebiliyor zaten en aşağı. Bir hafta sürse 11'inde çıkmış oluyor. 2 hafta sürse 18'inde çıkacak. Yok belge eksiği, o bu problem falan olsa zaten iş uzuyor. Vizeden red gelirse iş uzuyor. Ve nedir ismi? Zaten hani 2 hafta desek 4'ünde aldım. 18 oluyor. 18'inden sonra 20, 27 zaten benim okul başlangıcı. Böyle ilginç bir durum. Ve de Polonya'ya gideceğimden ötürü üniversiteye ders kaydı yaptırmadım. Dondurmadık. Herhangi bir şey yapmadık. Her şeyin normal gideceğini düşündüğümüzden ötürü. Şu anda eğer yani benim Polonya'ya gidemediğim takdirde de buradaki üniversitedeki dönemim de şey olacak. Yani nasıl söyleyeyim? Olmayacak. Dönemim yok olacak. Puf olacak. Hani puf değil, onun yerine başka bir kelime kullanmak istemekteyim şu an. Ama ciddi bir konu konuşuyorum ben burada. O yüzden kullanmayacağım. Her neyse. Aldığım duyumlar şu yönde. İnsanların söylediği randevu bulamama sebebimiz olaraktan. <clears throat> VFS Global birkaç senedir Polonya konusunda sıkıntılar çekiyormuş. Çünkü bot sistemler oradaki açılan randevuyu anında alıyorlarmış. Böyle bir çok fazla kişinin ortaya attığı bir iddia var. İnanılmaz fazla kişi bu iddiayı ortaya atıyor. Ben bilmem öyle şeyleri. Ben onların yalancısıyım. Bu ne oluyor? Siz bot sistemlerine para vermeden, ki o verilen para da 100 euro ile 600 euro arasında sayılar söyleniyor. O parayı vermeden rahat bir şekilde kendiniz bakarak doğru düzgün randevu bulamıyorsunuz. Teorik olarak bulabilirsin. Belki denk gelirsin. Ama çok çok zor. Yani ben kaç zamandır bakıyorum. Benim gibi hani şeyim de nasıl diyeyim? Bilgisayarı hızlı kullanan birisiyim. Şey değil, böyle teker teker doldurmuyorum sonuçta bir şeyleri, hızlı hızlı yapıyorum her şeyi, sürekli yeniliyorum. Git gel git gel bakıyorum. Yok.
İşte birkaç senedir bu bot durumunun olduğu söyleniyor. Sonra aracı kurum olan VFS Global'in, EFS Global'in bununla alakalı hiçbir önlem almadığı söyleniyor. Bir değişiklik olmadığı, böyle problemlerin devam ettiği. Bir Türk genci olarak ülkemizin ekonomik koşullarında Polonya'yı, herkes Polonya'yı şey görüyor sonuçta. Oranın zlotisi ucuz diye. Hatta direkt zloty. Bir zloty 8 lira. Şuradan hesabı yap. Bir bira 30 lira orada. Ben onun fiyatına baktım. Pivo. Bir pivo 30 lira oluyor. <laughs> Bira üzerinden baktım fiyata. <clears throat> Şimdi Erasmus için diğer ülkeler de vardı tabii. Hani ne bileyim Belçika vardı mesela. Belçika'ya gözüm takılmış. Aa, Belçika. Güzel. Ama pahalı bir ülke. Euro kullanacak bir ülke. Hani ne kadar ekonomi destekleyebilir onu. O yüzden Polonya'yı uygun görmüştüm. Orası da belli başlı sebeplerden ötürü gördüğünüz üzere zorlaştırıyor olayı. Enteresan durumlar. Hiç memnun olmadım. Yoruldum. Keyifli bir süreç olmasını beklerken böyle şeyler yaşıyoruz. Deveye sormuşlar. Neden eğri demişler. Böyleymiş onunki. Demiş nerem şey yani. Erektil problemlerim var demiş yani. O hesap. Yorucu süreç. Ve de şöyle bir şey var. <laughs> Botlarla alakalı problem olmazken ben dün akşam giriş yapmaya çalışıyordum sisteme. <clears throat> Dün akşam birkaç kere giriş yapmayı denedim. Ve başarılı olamadım giriş yapma denemelerimde. Evet, şu anda bir hatayla karşılaşıldı diyor. Sisteme de giriş yapamıyorum. Sabah 10'da baktığımda da randevu sistemine 24 saatlik bir ban yediğimi gördüm. Yani boşuna böyle saat 9.30'da uyandım. Böyle kalktım. Bilgisayarın başına geçtim. Arıyorum. Aa, ne oldu? Sisteme giriş yapamıyorum. Düz bir vatandaş olarak kendi randevu almaya çalışan vizeye giriş yapamıyorum. Ama diğerlerine bakarsak, bir bota bakarsak onlarda böyle bir durum olduğunu hiç zannetmem. Durumlar böyleydi. Dinlediğiniz için teşekkürler.